Evet sevgili öğrenciler, Şeref Hoca ile Kolay Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz analitik geometride iki doğru arasındaki uzaklık. İki doğru olarak ben buraya ax artı by artı c bir eşittir sıfır, ax artı by artı c iki eşittir sıfır şeklinde iki tane doğru aldım. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, not olarak buraya yazdım zaten. İki denklemde de x ve y'nin katsayıları eşit olmalı ki bu formülümüzü, kuralımızı uygulayabilelim. Eşit değilse önce katsayılar eşitlenmesi gerekir. Formülümüz şu: ilk paralel iki doğru arasındaki uzaklığı bulurken sabit sayıların farkını alacağız. Hangisinden hangisini çıkardığınız önemli değil arkadaşlar. C birden C ikiyi çıkardım ben. Mutlak değerini alacağım. Mutlak değer C bir eksi C iki bölü kök içinde x'in katsayısının karesi artı y'nin katsayısının karesi. Formülümüz bu. Mutlak değer içinde şu mutlak değer tam çizemedim. Mutlak değer C bir eksi C iki olacak yani. Bölü kök içinde a kare artı b kare. Diyoruz. Bununla ilgili örnekle devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz ax artı by yerine beş x artı on iki y gelmiş. Önce dikkat etmemiz gereken noktaya, notta yazdığımız kısma dikkat edelim. X'in katsayısı beş, x'in katsayısı beş, y'nin katsayısı on iki, y'nin katsayısı on iki. Direkt kuralımızı uygulayabiliriz. Uzaklık verilmiş bir birim. O zaman bir eşittir mutlak değer içinde C bir ile C ikinin farkı, yani C eksi sekiz. C eksi sekiz bölü kök içinde beşin karesi artı on ikinin karesi. Artı on ikinin karesi. Buradan bir eşittir mutlak değer C eksi sekiz. Burası yirmi beş, yüz kırk dört yapar. Toplarsam yüz altmış dokuz. Karekökünü aldım on üç. O zaman mutlak değer C eksi sekiz eşittir on üç oldu. Mutlak değerli denklemler konusundan biliyoruz ki biz mutlak değerin sonucu on üç ise içerisi ya on üçtür ya da eksi on üçtür. O zaman C eksi sekiz eşittir on üç ve C eksi sekiz eşittir eksi on üç yazıp C'yi buradan yirmi bir ya da C'yi buradan eksi beş olarak bulabiliyoruz. C hangi değerleri alabilirmiş? yirmi bir de olabilirmiş, eksi beş de olabilirmiş. Diyoruz. Başka bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. üç x eksi dört y artı altı eşittir sıfır ve altı x eksi sekiz y eksi on sekiz eşittir sıfır doğruları arasındaki uzaklık kaç birimdir diye sorulmuş.
X'in katsayısı üç, diğerinde x'in katsayısı altı. Eşit değil arkadaşlar. Ya bunu iki ile çarpacağım ya bunu ikiye böleceğim. Küçük sayılarla uğraşmak için ben bu denklemi ikiye bölerek yazıyorum. Birinci denklemim üç x eksi dört y artı altı eşittir sıfır. İkinci denklemim iki ile bölersem hepsini bölmem lazım. Ne olur? üç x eksi dört y eksi dokuz eşittir sıfır. Şimdi formülümü uygulayabilirim. Neden? X'lerin katsayıları ve y'nin katsayıları aynı. L diyorum iki doğru arasındaki uzaklığa. C'lerin farkı yani eksi dokuz eksi altı bölü kök içinde x'in katsayısının karesi y'nin katsayısının karesi. Eksi dördün karesi. Buradan aradaki uzaklık şu çıkar. Eksi on beş yapar burası. Mutlak değerini alırsam on beş. üçün karesi dokuz artı dördün karesi on altı. Yani yirmi beş yapar. Karekökünü alırsam beş çıkar. on beş bölü beş, beşten üç birim olur. Bu iki doğru arasındaki uzaklık. Diyoruz. Diğer soruyla devam ediyoruz. Siz bu soruları tekrar tekrar inceleyip videoyu durdurup tekrar kendiniz çözüp iyice pekiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir soru var. Karşılıklı iki kenarı x eksi iki y artı dört eşittir sıfır ve x eksi iki y eksi altı eşittir sıfır doğruları üzerinde olan karenin alanı kaç birim karedir? Şu doğruların üzerindeymiş. Atıyorum. Şöyle iki tane doğru olsun. Bir tanesi x eksi iki y artı dört eşittir sıfır doğrusu. Diğeri de x eksi iki y eksi altı eşittir sıfır doğrusu. Karşılıklı kenarlar bunun üzerindeymiş. Kare dediğine göre demek ki iki kenar bunun üzerindeyse diğer iki kenar da şu şekilde olacak. O zaman ben kare olduğu için bunlar dik. Bunlar birbirine eşit olacak. O zaman iki doğru arasındaki uzaklığı bulduğumda ben aslında karenin bir kenar uzunluğunu bulurum. Alanını sorduğuna göre bu kenar uzunluğunu bulduktan sonra karesini alırım. Yani iki doğru arasındaki uzaklığı buluyorum. L eşittir kök içinde x'in katsayısı bir, x'in katsayısı bir, y'nin katsayısı eksi iki, y'nin katsayısı eksi iki. Formülümü direkt uygulayabilirim. Eksi altı, eksi dört, c'lerin farkı yani sabit sayıların farkı, yanında x ya da y olmayanların farkı bölü x'in katsayısının karesi, birin karesi artı y'nin katsayısı olan eksi ikinin karesi diyoruz, devam ediyoruz. Burası eksi on yapar. Mutlak değer eksi on, ondur. Pozitif. birin karesi bir, eksi ikinin karesi dört. Topladım beş, kök beş. Paydayı rasyonel yapalım. Kök beş ile genişleterek. Ne olur arkadaşlar? Şöyle çekeyim biraz. on kök beş bölü beş olur. O da iki kök beş birim yazamadım. iki kök beş birim olur bizim.